Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evde 2-3 tane patates olduğu zaman bu kahvaltılığı mutlaka yaparım. Sizlerin de yapmanızı tavsiye ederim. İnanılmaz derecede yumuşak ve lezzetli oluyor. İsterseniz tarifimizin hemen yapım aşamasına geçelim. İlk önce 3 tane patatesi küp küp doğrayıp tencerenin içerisine alıp üzerini kapatacak kadar su koyup kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra suyunu süzdürüp bir çatal yardımıyla eziyorum. Çatalla güzelce ezdikten sonra 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum üzerine. Daha sonra da baharatları ekliyorum. Baharatların hepsinden şöyle silme birer çay kaşığı ekledim arkadaşlar. 1 çay kaşığı da tuz ekledim. Kimyon, karabiber ve pul biber ekledim. Siz damak tadınıza göre isterseniz başka baharatlar ekleyebilirsiniz. Baharatları ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Ve bunu bir kenara alıp hamurunu yapmaya geçiyorum. Hamurumuz için bir tatlı kaşığı mayayı ilk önce yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine 1 su bardağı ılık süt ekliyorum. Yarım çay bardağı ılık su. Şöyle küçük bir fincan sıvı yağ, bir tane yumurta, İnce ince doğradığım maydanozları ekliyorum. Birkaç dal maydanozu ince ince doğruyorum. Daha sonra da bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum arkadaşlar. Tuzu da ekledikten sonra güzelce bir karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra unumu ekliyorum. Toplamda 4 bardak un kullandım. Bu unun markasına göre değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Hamurun kıvamına bakaraktan hazırlayabilirsiniz. Mutlaka unu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ele yapışmayan ama yumuşak bir hamur hazırlayalım. Ben de unu azar azar ekleyerek hamurumu yoğuruyorum. Malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Tarif hakkında sormak istediğiniz bir şeyler olursa bana yorum kısmından ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamurumu toparladım. Güzelce yoğurdum ve ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırladım. Unladığım kabın içerisine bezelerimi hazırlayıp koyuyorum. Bezeleri küçük küçük hazırlıyorum ve eşit şekilde hazırlıyorum arkadaşlar.
Küçük mandalina kadar oldu bezelerimin büyüklüğü. Hiç beklemeden ilk bezemin altına ve üstüne biraz un ekleyip oklavam ile açıyorum. Bu açma yapma esnasında hamur birazcık mayalanıyor. Önceden hamuru mayalandırmaya bırakmadım. Bu şekilde birkaç tane açtıktan sonra iç malzemeyi koyup pişiriyorum. Çok fazla kalın veya çok fazla ince olmayacak şekilde açalım arkadaşlar. Hepsini bu şekilde açtıktan sonra şimdi iç malzemeyi ekliyorum. Şöyle birer yemek kaşığı koyduktan sonra kaşık yardımı ile eşit şekilde dağıtıyorum. Ve hemen diğer açtığım bezeyi üzerine kapatacağım ve kenarlarını sıkıca bastıracağım hava almaması için. Her hafta sonu yapıyorum arkadaşlar neredeyse bu tarifi. Gerçekten çok lezzetli ve çok güzel oluyor. Çok da pratik bir tarif. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Eminim sizler de çok beğenirsiniz. Eğer tarifimi beğenirseniz yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Bu şekilde patatesi içerisine güzelce yaydıktan sonra üzerine birazcık kaşar peyniri ekliyorum. Peynir arzuya bağlı arkadaşlar. İsterseniz başka sevdiğiniz peynirler varsa onları da ekleyebilirsiniz. Hemen diğer bezeleri üzerine kapatıp kenarını sıkıca bastırıyorum. Bu arada tavayı ocağın üzerine aldım, ısınmaya bıraktım arkadaşlar. Tava ısındıktan sonra açtığım gözlemeleri tavanın içerisine alacağım. 4 tanesini birlikte pişiriyorum. Bu şekilde göz göz kabarmaya başlayınca diğer tarafını çeviriyorum. İsterseniz tavanın üzerinde veya piştikten sonra da yağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ben tavanın üzerinde birazcık yağ, tereyağı sürdüm. Tereyağı veya sıvı yağ fark etmez. Hangisini isterseniz onu sürebilirsiniz. Güzelce kızarana kadar pişirelim.
Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tarifimi eğer beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımın büyümesi için bana destek olmak isterseniz tarifimi sevdiklerinizle paylaşın. Yorumlarınız ve paylaşımlarınız benim için çok önemli. Gördüğünüz gibi üzerine ben birazcık tereyağı sürüyorum. Hemen pişenleri de servis tabağıma alıyorum. Çok güzel kızardı. Hemen sıcak sıcak tüketmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Şimdi pişenleri servis tabağıma alıyorum ve diğerlerini pişirmeye geçeceğim. Gördüğünüz gibi harika bir gözleme oldu arkadaşlar. Çok güzel kızardı. Hemen şimdi bunları da pişireceğim arkadaşlar. Yine aynı şekilde göz göz kabarmaya başlayınca diğer tarafını çeviriyorum. Çevirdikten sonra üzerlerine ben biraz tereyağı sürüyorum. İsterseniz siz biraz önce de söylediğim gibi servis tabağına aldıktan sonra da sürebilirsiniz. Sayfamda başka çeşitli gözleme tariflerim de var. İsterseniz onlara da bir göz atabilirsiniz. Hangi gözlemeyi isterseniz onu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın bunlar da çok güzel kızardı ve yumuşacık oldu. Tereyağı daha bir lezzet katıyor. Tereyağı mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hepsini bu şekilde pişirdikten sonra hemen servis tabağıma alıyorum. Şimdiden de deneyecek olanlara kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Gördüğünüz gibi hepsini pişirdim. Ve şimdi sizlere şöyle bölüp içini de göstereceğim. Çok güzel bir gözleme oldu arkadaşlar. Mutlaka deneyin derim. Burada artık videomun sonuna geldim. Siz videomun son halini izlerken artık ben veda etmeye geçiyorum. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.